Kainatın sessiz bir dili vardır. Ancak bu dili sadece kalbiyle dinleyenler duyabilir. Bir kadın, yaratılışı gereği bu sessiz dili en derinden hisseden varlıktır. Çünkü Allah, cemal sıfatının en narin, en latif tecellilerini bir kadının ruhuna nakşetmiştir. Bazen hayatınızda öyle dönemler olur ki her şeyin üzerinize geldiğini hissedersiniz. Sanki gökyüzü daralmış, yeryüzü sizi sıkıştırıyor gibidir. Sebepsiz bir hüzün kalbinize çöker, gözyaşlarınız pınarlarından dökülmeye bahane arar. İşte tam o an çoğu insan bunun bir ceza, bir talihsizlik veya bir bunalım olduğunu düşünür. Oysa hakikat perdesini aralayan İslam alimleri ve gönül sultanları, bilhassa İbnü'l-Arabî Hazretleri bu durumun bambaşka bir manası olduğunu fısıldar bize. Eğer bir kadın hayatının belli bir döneminde birazdan sayacağımız halleri yaşamaya başlamışsa bilmelidir ki göklerin kapısı onun için aralanmaktadır. Allah o kuluna büyük bir lütuf, devasa bir hayır ve manevi bir hazine vermeyi murad etmiştir. Ancak unutmayın, büyük hazineler viranelerde saklıdır ve büyük müjdeler sancılı gecelerin ardına gizlenmiştir. Şimdi arkanıza yaslanın ve kalbinizin derinliklerine şu soruyu sorun. Ben bu işaretleri yaşıyor muyum? Allah bir kadına büyük bir lütuf vereceği zaman ona önce bu 7 işaretten ilklerini gösterir. Bu yolculuğun, bu manevi işaretlerin ilki ve belki de en ağır olanıyla başlıyoruz. Birinci işaret, kalp daralması ve derin bir yalnızlık isteğidir. Dikkat edin, bu sıradan bir yalnızlık veya depresyon değildir. Bu, ruhun kalabalıklar içinde boğuluyormuş gibi hissetmesidir. Bir kadın sabah uyanır ve yıllardır severek yaptığı işler, severek görüştüğü dostlar, hatta en yakınları bile ona yabancı gelmeye başlar. Sanki ruhu bedenine sığmıyordur. Eskiden neşelendiği düğünler, meclisler, sohbetler artık ona yavan gelir, tat vermez. İçinde tarifi imkansız bir eve dönme arzusu uyanır. Ama bu ev tuğladan ve harçtan yapılmış evi değildir. Bu asıl vatanına, Rabbi ile baş başa kalacağı o manevi makama dönme arzusudur. İbnü'l-Arabî der ki, Allah bir kulunu kendine seçtiği zaman onu halktan soğutur ki kalbinde sadece Hakk'ın sevgisine yer kalsın. İşte bu yüzden eğer son zamanlarda sebepsizce insanlardan kaçmak, bir odaya kapanıp saatlerce sessizce oturmak, hatta bazen sebepsiz yere ağlamak istiyorsanız korkmayın. Bu bir terk edilmişlik değil, tam aksine seçilmişlik alametidir. Allah, o kulunun kalbini başkalarının sevgisiyle, dünyanın boş laflarıyla, gereksiz gürültüsüyle meşgul olmasını istemez. O kalbi boşaltır. Boşaltır ki oraya kendi nurunu, kendi lütfunu doldursun.
Tıpkı bir bardağın dolması için önce boşalması gerektiği gibi sizin de ruhunuz dünyadan boşalıyor. Bu daralma doğum sancısı gibidir. Nasıl ki bir anne evladını kucağına almadan önce o büyük sancıyı çekerse sizin ruhunuz da büyük bir lütfu doğurmak üzeredir. Bu kabz hali, yani sıkışma hali aslında yayından fırlayacak bir okun gerilmesidir. Ok ne kadar geriye çekilirse o kadar uzağa gider. Siz de şu an geriye çekiliyor, yalnızlaştırılıyor ve daraltılıyorsunuz. Çünkü Allah sizi çok daha ileriye, manevi bir makama fırlatmak üzeredir. İkinci işarete geçerken bu halin günlük yaşantınıza nasıl yansıdığını fark edeceksiniz. İkinci büyük işaret, dünya nimetlerinin gözden düşmesi ve musibetlerin art arda gelmesidir. Bu kulağa korkutucu gelebilir ama manevi pencereden bakıldığında bu temizlenmenin en net kanıtıdır. Bir kadın düşünün, işleri ters gitmeye başlar. Belki maddi bir kayıp yaşar, belki haksızlığa uğrar, belki de çok güvendiği insanlar tarafından hayal kırıklığına uğratılır. Bir kapı kapanır, diğeri yüzüne çarpılır. Neden ben? Diye sorar nefsi. Neden herkesin işi yolunda giderken benim imtihanım bitmiyor? İşte sır buradadır. Allah büyük bir lütuf vereceği kulunu o lütfa güvenerek değil, sadece ve sadece kendisine güvenerek yürümesini ister. Eğer elinizde dayandığınız bir baston varsa ve Allah size yürümeyi, hatta koşmayı öğretmek istiyorsa, önce o bastonu elinizden alır. Siz yere düştüğünüzü sanırsınız ama aslında kendi ayaklarınız üzerinde durmayı öğreniyorsunuzdur. İbnü'l-Arabî'nin bakış açısıyla bela ve musibetler celal tecellisidir. Celal tecellisi serttir, yakıcıdır ama altını saflaştıran da ateştir. Allah bir kadına ahirette veya bu dünyada manevi bir sultanlık verecekse, onun kalbindeki dünya sevgisini, mal sevgisini, evlat veya eşe olan aşırı bağımlılığı koparır. Bu kopuşlar acı verir. Sanki etiniz tırnağınızdan ayrılıyor gibi hissedersiniz. Ama bilmelisiniz ki bu süreç bir bahçıvanın gül fidanını budaması gibidir. Bahçıvan gülü kurutmak için değil, daha gür ve daha güzel çiçekler açması için budar. Sizin hayatınızdaki fazlalıklar, sizi Allah'tan uzaklaştıran her şey bu süreçte birer birer hayatınızdan çıkar. Bazen bir dostunuz size ihanet eder, gidersiniz. Aslında giden o dost değildir. Allah o kişinin size vereceği zararı bildiği için veya o kişinin kalbinizde işgal ettiği yeri kıskandığı için onu sizden uzaklaştırmıştır. O yüzden işleriniz sarpa sarıyorsa, planlarınız bozuluyorsa üzülmeyin. Planı bozan Allah ise daha güzel bir planı devreye sokuyor demektir. Büyük lütuf öncesi zemin temizlenmelidir. Siz şu an o temizlik aşamasındasınız.
Manevi bir yolculuk genellikle fırtınalı denizlerde başlar. Hayatımızın bir noktasında hepimiz kendimizi kaybolmuş, yönsüz ve anlam arayışında bulabiliriz. Belki de şu an tam olarak o noktadasınız. Dışarıdan her şey yolunda gibi görünse de içinizde bir boşluk, bir eksiklik hissi var.
Day by day we push away, never stop, we find our way.
Sanki bir yapbozun en önemli parçası kayıp gibi. Bu his aslında ruhunuzun size gönderdiği bir çağrıdır.
Move so fast, we make it last.
Bir uyanış çağrısı. Bu süreç sancılı olabilir, evet.
Chasing time, it's running past.
Çünkü konfor alanımızdan çıkmamızı gerektirir.
We race the sun, no time to stray.
Yıllardır inandığımız, üzerine hayatımızı kurduğumuz bazı temel taşların sarsıldığını hissederiz.
Burning bright, we light the day through the fire.
Kim olduğumuzu, ne için burada olduğumuzu, hayatın gerçek amacının ne olduğunu sorgulamaya başlarız. Bu sorgulamalar bizi alıştığımız cevapların ötesine, daha derinlere bakmaya iter. Arkadaşlarımızla, ailemizle, hatta kendimizle bile bir yabancılaşma yaşayabiliriz. Çünkü artık eski kalıplara sığmıyoruzdur. Bize sunulan hazır cevaplar içimizdeki o büyük soruyu dindirmeye yetmez.
Clocks tick loud, the world won't wait.
Bu, yalnız hissettiğiniz, anlaşılamadığınız bir dönem olabilir.
Every step decides our fate.
Ama unutmayın, her tırtıl, kelebek olmadan önce kendi kozasında bir yalnızlık ve dönüşüm süreci yaşar.
Hearts on fire, no room for doubt. In this race, we're breaking out.
İşte bu sancılı dönem aynı zamanda inanılmaz bir umutla doludur.
We race the sun, no time to stray.
Çünkü bu, eski ve size hizmet etmeyen her şeyin yıkılıp yerine çok daha sağlam, çok daha anlamlı bir yapının inşa edildiği bir süreçtir.
Burning bright, we light the day through the fire.
Bu, kendinizi yeniden doğurma sürecidir.
Keep the rhythm all the way.
Bu yolda attığınız her adım sizi özünüze, gerçek benliğinize biraz daha yaklaştırır. Artık başkalarının beklentileriyle değil, kendi iç sesinizle yaşamaya başlarsınız. Peki, bu dönüşüm yolculuğunda bize ne rehberlik eder? İlk adım kabullenmektir. İçinizdeki o boşluğu, o arayışı yargılamadan, ondan kaçmadan kabullenmek.
Feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along.
Bu hissin sizi daha iyi bir yere götürmek için orada olduğunu bilmek.
No looking back, no turning round.
İkinci adım ise merak.
The thrill of life is what we found.
Bir çocuk gibi hayatı, evreni ve kendinizi yeniden keşfetme merakı.
We raise the sun, no time to stray.
Kitaplar okuyun, farklı felsefelerle tanışın, doğada daha çok vakit geçirin.
Burning bright, we light.
Sizi neyin canlandırdığını, neyin ruhunuza dokunduğunu bulun. Belki bu bir sanat dalıdır, belki meditasyondur, belki de sadece sessizlik içinde kendi düşüncelerinizle baş başa kalmaktır. Bu süreçte sabır en büyük dostunuz olacak. Nasıl ki bir tohumun filizlenip ağaç olması zaman alıyorsa, manevi gelişim de bir gecede olmaz.
Day by day we push away, never stop, we find our way.
Yolda düşmeler, geri adımlar olabilir. Önemli olan her seferinde şefkatle yeniden ayağa kalkıp yola devam etmektir.
Move so fast, we make it last.
Kendinize karşı nazik olun.
Chasing time, it's running past.
Yılların birikimini bir anda çözmeye çalışmak yerine her gün küçük bir adım atın.
We race the sun, no time to stray.
Belki bugün sadece 5 dakika sessizce oturup nefesinizi dinlersiniz.
Burning bright, we light the day through the fire, come what may.
Belki yarın size iyi gelmeyen bir alışkanlığı bırakmaya niyet edersiniz.
Keep the rhythm all the way.
Her adım değerlidir. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilmek de çok önemli. Sizin gibi hisseden, sizin gibi arayışta olan milyonlarca insan var. Bazen en büyük destek, benzer yollardan geçmiş birinin bir cümlesinde, bir kitabın bir sayfasında veya sadece bir gün batımının o muhteşem renginde bulunabilir.
Clocks tick loud, the
Gözlerinizi ve kalbinizi açtığınızda evrenin size sürekli olarak işaretler gönderdiğini, rehberlik ettiğini fark edersiniz.
Every step decides our fate. Hearts on fire, no room for doubt.
Bu bir kuşun cıvıltısı, bir yabancının gülümsemesi ya da tesadüf gibi görünen bir karşılaşma olabilir.
In this race we're breaking out. We race the sun, no time to stray.
Manevi dönüşüm acıyı yok saymak değil, acının içinden geçerek onun ötesindeki anlamı bulmaktır.
Burning bright, we
Bu, karanlığın içindeki ışığı fark etmektir. İçinizdeki o sancı aslında doğum sancısıdır. Yepyeni, daha bilinçli, daha sevgi dolu bir benin doğumu. Bu sancı, ruhunuzun size artık uyanma vakti geldi deme şeklidir. Ve bu çağrıya kulak verdiğinizde hayatınızın en anlamlı ve en umut dolu macerasına başlamış olursunuz. Bu yolculuk sizi dış dünyadaki başarılardan çok daha kalıcı bir şeye, içsel bir huzura götürür.
feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along.
Artık mutluluğu dış koşullara bağlamazsınız.
No looking back, no turning round.
Çünkü mutluluğun, sevginin ve huzurun kaynağının zaten içinizde olduğunu keşfedersiniz.
The thrill of life is what we found.
Hayatın iniş çıkışları devam eder, fırtınalar yine olabilir.
We race the sun, no time to stray.
Ama artık siz o fırtınanın ortasında dimdik durabilen, kökleri derinde bir ağaç gibi olursunuz.
Burning bright, we light.
Eğer bu sancılı ama umut dolu yolda yürüyorsanız, bilin ki doğru yerdesiniz. Kendinize güvenin, sürecinize güvenin ve içinizdeki o ilahi kıvılcımın sizi en doğru yere götüreceğine inanın. Bu bir varış noktası değil, ömür boyu sürecek muhteşem bir keşif yolculuğudur.
Day by day we push away.
Ve bu yolda atacağınız her adım sadece sizi değil, etrafınızdaki dünyayı da aydınlatacaktır.
Never stop, we find our way. Move so fast, we make it last.
Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Chasing time, it's running fast.
Eğer bu içerik kalbinize dokunduysa ve bu yolculukta birlikte ilerlemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day.
Unutmayın, bu yolda asla yalnız değilsiniz.
Through the fire, come what may.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gecenin en karanlık anını geride bıraktık. Şimdi ufukta beliren o manevi kızıllığa, şafak vaktine doğru yürüyoruz. Allah'ın büyük bir lütuf bahşedeceği kadının yaşadığı o derin sarsıntıların, yalnızlığın ve dünya imtihanlarının ardından artık işaretler daha latif, daha içsel ve daha mucizevi bir hal almaya başlar. İlk aşamada dünya sizden uzaklaştırılmıştı. Şimdi ise siz dünyadan uzaklaşıp manevi aleme yaklaştırılıyorsunuz. Bu geçişin en net görüldüğü yer üçüncü büyük işarettir. Sadık rüyalar ve uykunun bir okula dönüşmesi. İbnü'l-Arabî Hazretleri rüyaları gayb aleminin penceresi olarak tanımlar. Normalde karmaşık, anlamsız ve unutulan rüyalar gören bir kadın büyük bir lütuf öncesinde bambaşka rüyalar görmeye başlar. Bu rüyalar o kadar net, o kadar gerçektir ki uyandığında hangisi rüya, hangisi gerçek diye sormaktan kendini alamaz. Rüyasında kendisine yol gösterildiğini, uyarılarda bulunulduğunu veya müjdeler verildiğini görür. Bazen hiç tanımadığı nur yüzlü zatlar ona nasihat eder. Bazen vefat etmiş yakınları gelip bir mesaj bırakır, bazen de sadece tarifsiz bir huzur rengi olan yeşili veya beyazı görür.
Bu sıradan bir uyku değildir artık. Allah o kulunu gündüzün gürültüsünden çekip almış, geceleyin ona özel ders vermeye başlamıştır. Eğer sabah uyandığınızda kalbinizde tarifsiz bir ferahlık veya tam tersine yaptığınız bir hatadan dolayı derin bir pişmanlık hissiyle uyanıyorsanız, bilin ki ruhunuz geceleyin eğitilmiştir. Bu, size verilecek büyük lütfun, manevi hediyenin ambalajının açılmaya başladığının resmidir. Rüyalarınızın çıkması, hislerinizin güçlenmesi, içinize doğan şeylerin birer birer gerçekleşmesi, sizin frekansınızın dünya boyutundan mana boyutuna yükseltildiğini gösterir. Bu, Allah'ın o kadına seninle konuşuyorum, beni duy deme şeklidir. Bu manevi uyanış beraberinde dördüncü işareti getirir ki bu en tatlı ama bir o kadar da sarsıcı olan işaretlerden biridir. Sebepsiz gözyaşı ve kalp inceliği. Eskiden olsa umursamayacağınız, yanından geçip gideceğiniz olaylar karşısında artık durup düşünmeye, hatta ağlamaya başlarsınız. Sokakta gördüğünüz aç bir kedi, yaprağı dökülmüş bir ağaç, beli bükülmüş bir yaşlı veya masum bir çocuğun bakışı sizi darmadağın eder. Bu depresif bir ağlama değildir. Bu rahmet pınarlarının kaynamasıdır. Allah'ın Rahman ve Rahim isimleri bir kadının kalbinde tecelli etmeye başladığında o kalp katı kalamaz, yumuşar. Taş gibi sertleşmiş kalplerin mum gibi erimeye başladığı dönemdir bu dönem. Gözyaşı kalbin abdestidir. Nasıl ki namaz için suyla abdest alınıyorsa, büyük bir manevi lütfu karşılamak için de gözyaşıyla kalp abdesti alınır. Eğer durup dururken gözleriniz doluyorsa, Kur'an dinlerken, bir ilahi duyarken veya sadece gökyüzüne bakarken içiniz titriyorsa korkmayın. Bu, kurak topraklara yağmurun yağmaya başladığının işaretidir. Toprak suya doyacak ki oradan lütuf çiçekleri açsın. İbnü'l-Arabî, hakikat ilmi satırlardan değil sadırlardan yani göğüslerden öğrenilir der. Sizin göğsünüz genişliyor, kalbiniz inceliyor. Bu incelik size bazen acı verebilir. Çünkü başkalarının acısını kendi acınız gibi hissetmeye başlarsınız. Ama unutmayın, peygamberlerin ve velilerin en belirgin özelliği bu şefkattir. Allah size kendi merhametinden bir parça üflemektedir. Bu yüzden o gözyaşlarını silmeyin, bırakın aksın. Onlar geçmişin kirlerini, günahların iyisini ve sonra bu incelik sizi beşinci işarete, yani ibadetlerde lezzet ve ünsiyet haline taşır. Bu işaret, lütfun artık çok yaklaştığının, hatta kapıdan içeri girmekte olduğunun en somut delilidir. Eskiden ibadetler size bir yük, bir borç, yapayım da aradan çıksın dediğiniz bir rutin gibi gelirken, şimdi sığınacak tek liman gibi gelmeye başlar. Secdeye gittiğinizde başınızı kaldırmak istemezsiniz. Namaz bittiğinde seccadenin üzerinde oturup öylece kalmak, o huzur ikliminden çıkmamak istersiniz. Allah ile konuşmak, dua etmek, insanlarla konuşmaktan daha tatlı gelmeye başlar. Ünsiyet, yani Allah ile dostluk kurma hali başlar. Gece herkes uyurken uyanıp Rabbinizle baş başa kalma arzusu içinizi yakar.
Bu istek sizin iradenizle olmaz, bu bir davettir. Padişah huzuruna herkesi kabul etmez. Ancak sevdiklerini, özel görüştüklerini davet eder. Eğer içinizde ibadet etme, Kur'an okuma, zikir çekme isteği kendiliğinden, zorlamasız bir şekilde artıyorsa, bilin ki davet edildiniz. Allah, vermek istediği büyük lütfu bu ibadetlerin içine gizleyerek size sunmaktadır. O anlarda aldığınız manevi haz, dünyanın bütün zevklerinden, bütün servetlerinden daha değerlidir. Bazen bir Allah dersiniz ve bu kelime tüm hücrelerinizde yankılanır. İşte bu tat, cennet şarabından bir yudumdur. Bu hal, size verilecek olan o büyük lütfun maddi bir hediye olabileceği gibi, bundan çok daha öte manevi bir makam, velilik yolunda bir adım veya sarsılmaz bir iman olacağının da göstergesidir. Çünkü Allah'ın bir kula verebileceği en büyük lütuf, onu kendi kapısında bekletmesi ve o bekleyişten lezzet almasını sağlamasıdır. Ancak bu yol güllük gülistanlık değildir. İmtihanlar şekil değiştirerek devam eder. Beşinci işaretin içinde gizli bir tuzak da vardır. İnsan bu manevi halleri yaşamaya başladığında çevresindeki gafil insanları, yani dünyayla meşgul olanları küçümseme hatasına düşebilir. İşte tam burada sistem sizi korumak için devreye girer. Lütuf sahibi olacak kadın, çevresindeki insanların hatalarını değil, kendi eksiklerini görmeye başlar. Ben kurtuldum, onlar battı demez. Rabbim beni kurtardığı gibi onları da kurtar diye dua eder. Kibrin yerini tevazu alır. Eskiden olsa laf yetiştireceği, kavga edeceği durumlarda artık susmayı tercih eder. Çünkü bilir ki söz gümüşse sükût altındır. Konuşmak enerjiyi tüketir, susmak ise enerjiyi içeride biriktirir ve olgunlaştırır. Bir kadın haksız olduğu için değil, haklı olduğu halde tartışmayı terk ediyorsa, benim vekilim Allah'tır diyerek susuyorsa, o kadın meleklerin koruması altına girmiş demektir. Dilin susması, kalbin konuşmaya başlaması demektir. Kalp konuşmaya başladığında ise dualar ok olur, hedefini şaşmaz. Eğer son zamanlarda diliniz bağlandıysa, kendinizi savunmak, anlatmak, ispatlamak size yorucu ve gereksiz geliyorsa, sadece Allah biliyor deyip geçiyorsanız, müjdeler olsun. Siz fena fillah yolunda, yani Allah'ta yok olma yolunda yürüyen bir yolcusunuz. Büyük lütuf, işte bu teslimiyet anında gelir. Siz ne zaman ben yapamıyorum, ben bilmiyorum, ben acizim, kudret senin derseniz, Allah'ın kudret eli o zaman devreye girer. İkinci parçayı tamamlarken şu hakikati kalbinize mıh gibi çakın. Şu an yaşadığınız bu rüyalar, bu gözyaşları ve ibadet isteği bir tesadüf veya hormonal bir değişim değildir. Bunlar ruhunuzun ezelde verdiği söze, bezmi elestetteki o ahde sadık kalma çabasıdır.
Bir kadın, yaratılışındaki rahim sıfatı gereği maneviyatı doğurmaya en müsait varlıktır. Allah size bir mesaj gönderiyor. Bu mesajları okumayı öğrendiniz. Artık kör değilsiniz, sağırsınız. Görmeye ve duymaya başladınız. Ancak yolculuk bitmedi. Asıl büyük final, asıl büyük oluş ve bu lütfun dünyevi hayata nasıl tezahür edeceği son iki işaretle ortaya çıkacak. Bir sonraki ve son bölümde kaderin müthiş dönüşünü, umutsuzluk anında gelen Hızır nefesini ve o beklenen lütfun kapınızı nasıl çalacağını konuşacağız. Şimdi bu duyduklarınızı hazmedin. Gece yastığa başınızı koyduğunuzda rüyalarınıza niyet edin ve gözyaşlarınızın kıymetini bilin. Çünkü siz sıradan bir hayat sürmek için değil, ilahi bir senaryonun başrolü olmak için hazırlanıyorsunuz. Yolun sonu aydınlık. Sadece biraz daha sabır ve teslimiyet gerekiyor. Ve nihayet uzun ve meşakkatli bir yolculuğun, o manevi tünelin ucundaki ışığa, vuslat anına geldik. İlk iki bölümde ruhunuzun nasıl yoğrulduğunu, kalbinizin nasıl inceldiğini ve gecelerinizin nasıl aydınlandığını konuştuk. Şimdi Allah'ın bir kadına vereceği o büyük lütufun gerçekleşmesinden hemen önceki son virajı, son iki işareti ve bu işaretlerin ardından gelen o muazzam finali konuşacağız.
Day by day we push away, never stop, we find our way. Move so fast, we make it last.
Artık fırtına dinmek üzeredir.
Chasing time, it's running past.
Dalgalar durulmuş, geminiz limana yanaşmaktadır.
We race the sun, no time to stray.
Altıncı işaret belki de bugüne kadar yaşadığınız tüm o karmaşanın tam zıddı olan bir haldir.
Burning bright, we light the day.
Mutlak teslimiyet ve kalbe inen sekine hali.
Through the fire,
Sekine, Allah'ın özel kullarının kalbine indirdiği, tarifi imkansız bir iç huzuru, bir sükunet ve bir güvenlik hissidir. Hatırlayın, yolun başında neden ben, ne zaman bitecek bu dertler diye isyan eden, çırpınan bir nefsiniz vardı. Gelecek kaygısı sizi yiyip bitiriyordu. Ama şimdi, altıncı işareti yaşayan bir kadın olarak üzerinize garip bir rahatlık çöker.
clocks tick loud, the world won't wait. Every step decides our fate.
Sorunlar hala oradadır belki. Borçlar duruyordur, hastalık geçmemiştir veya beklediğiniz o haber hala gelmemiştir.
Hearts on fire, no room for doubt. In this race, we're breaking out.
Ama artık bunlar sizin canınızı yakmaz. Sanki ateşin içindeki İbrahim aleyhisselam gibisinizdir.
We race the sun, no
Etrafınız ateşte çevrilidir ama o ateş sizi yakmaz.
turning bright. We light the day through the fire.
Tam tersine size serin ve selamet olur. Allah var, gam yok.
Keep the rhythm all the
Sözü artık dilinizde bir tekerleme değil, kalbinizde bir yaşam biçimidir. Yarın ne yiyeceğim, ne olacağım korkusu silinir gider. Çünkü bilirsiniz ki rızkı veren de, derdi veren de, dermanı gönderecek olan da O'dur. Bu sükunet hali, fırtına öncesi sessizlik değil, zafer öncesi sessizliktir.
feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along.
Allah bir kuluna büyük bir lütuf vermeden önce o lütfu taşıyabilecek bir kalp genişliği verir.
No looking back, no turning round.
Eğer o lütuf siz panik halindeyken gelseydi onu elinizde tutamazdınız.
The thrill of life is what we found.
Ama şimdi bu sakinlikle gelen nimetin kıymetini bilecek olgunluğa eriştiniz.
We race the sun, no time to
İbnü'l-Arabî'nin işaret ettiği gibi, su ancak durgunlaştığında gökyüzünü ve yıldızları net bir şekilde yansıtabilir. Sizin de ruhunuz durgunlaştı, bulandıran tortular dibe çöktü ve artık ilahi nur kalbinizde pırıl pırıl parlıyor. Bu sakinlik mucizenin en büyük habercisidir. Geldik 7. ve son işarete. Bu işaret lütfun artık paketinin açıldığı, mührünün söküldüğü andır. Umutların kesildiği anda gelen beklenmedik sebepler zinciri. Tasavvufta buna min haysü la yahtesib denir. Yani hiç hesapta olmayan, umulmadık yerden gelen yardım. Tam artık bitti, buraya kadarmış, çıkış yolu kalmadı dediğiniz, acziyetinizin zirveye ulaştığı o an var ya, işte o an ilahi yardımın başlama düdüğüdür.
Day by day we push away, never stop, we find our way.
Yusuf peygamberi düşünün. Kuyunun dibindeydi, köle pazarındaydı, zindandaydı. Her şey bitti gibi görünüyordu ama Mısır'a sultan olma yolu tam da o karanlık noktalardan geçiyordu.
Move so fast, we make it last. Chasing time, it's running past.
Bir kadın içinde durum böyledir. Büyük lütuf asla sizin planladığınız kapıdan gelmez.
We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day.
Siz hep ön kapıya bakarsınız, orası açılsın diye beklersiniz.
Through the fire, come what may.
Ama Allah size lütfunu arka pencereden, hiç tanımadığınız birinin eliyle, hiç beklemediğiniz bir telefonla, tesadüf gibi görünen bir karşılaşmayla gönderir.
Keep the rhythm all the way.
Bu 7. işarette hayatınızdaki düğümlerin siz hiç dokunmadan kendiliğinden çözülmeye başladığını görürsünüz. Size düşmanlık edenler ya sizden uzaklaşır ya da gelip özür diler. Kapalı kapılar siz elinizi uzatmadan açılır.
Clocks tick loud, the world won't wait.
Kaybettiğinizi sandığınız şeyler daha güzeliyle size geri döner.
Every step decides our fate.
Bu evrede bunu ben başardım diyemezsiniz.
Hearts on fire, no room for doubt.
Çünkü o kadar mucizevi gelişir ki her şey, bu ancak Allah'ın lütfudur demekten başka çareniz kalmaz.
In this race, we're breaking out. We race the sun, no time to stray.
İşte Allah'ın istediği de budur.
Burning bright, we light the
Sebeplerin ortadan kalkıp müsebbibül esbab olanın, yani sebepleri yaratanın sadece kendisi olduğunun bilinmesi. Bu seriyi tamamlayan siz değerli izleyiciler, eğer bu 7 işaretten birkaçını bile hayatınızda gözlemlediyseniz bilin ki sizin için hazırlanan o büyük lütuf çok yakındır. Sabrınız, duanız ve teslimiyetiniz boşa gitmedi. Fecrin doğuşu yakındır. Bu manevi yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the air.
Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Peki tüm bu 7 işareti yaşadıktan sonra gelen o büyük lütuf nedir? Videonun başından beri vaat ettiğimiz o ödül nedir? Kardeşlerim, dostlarım, Allah'ın bir kadına vereceği en büyük lütuf sadece para, mal, mülk veya iyi bir eş değildir. Bunlar o lütfun sadece küçük kırıntılarıdır.
Day by day we push away, never stop, we find our way.
Asıl büyük lütuf marifetullah'tır. Yani Allah'ı tanıma, onu hissetme ve onunla yaşama lezzetidir.
Move so fast, we make it last.
Ama dünya hayatında da bunun bir karşılığı vardır elbet.
Chasing time, it's running past.
Bu işaretleri tamamlayan bir kadına velayet nuru verilir.
We race the sun, no time to stray.
Onun duası artık reddedilmez.
Burning bright, we light the day.
Onun bakışı şifa, sözü ilaç olur.
Through the fire,
Bulunduğu eve bereket, girdiği ortama huzur getirir. Ve evet, dünya nimetleri de artık onun peşinden koşmaya başlar. Eskiden dünyayı kovalayan o kadın, şimdi dünyadan kaçtıkça dünya ona ne olur beni al diye yalvarır hale gelir. Maddi sıkıntılar yerini berekete, huzursuzluklar yerini aile saadetine, yalnızlıklar yerini sadık dostluklara bırakır.
Clocks tick loud, the world won't wait.
Çünkü o kadın artık Allah'ın nazlı kuludur.
Every step decides our fate.
Allah sevdiği kulunu dünyada zelil etmez, onu kimseye muhtaç etmez.
Hearts on fire, no room for doubt.
Çektiğiniz o acılar, o yalnızlıklar, o gözyaşları, hepsi bu makama çıkmak için ödenen bedellerdi.
In this race, we're breaking out. We race the sun, no time to stray.
Bedeli ödendi ve artık tapusu sizindir.
Burning bright, we light
Şimdi size videoyu kapatmadan önce son bir hatırlatma yapmak istiyorum.
through the fire.
Aynaya bakın ve kendinize sorun. Ben bu işaretlerin neresindeyim? Belki henüz başındasınız. Belki tam ortasındaki yangındasınız. Belki de sonundaki sükunettesiniz. Neresinde olursanız olun, sakın vazgeçmeyin. Allah beni unuttu vesvesesine asla kulak asmayın. Unutulmuş olsaydınız, şu an bu sözleri duyuyor olmazdınız.
Feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along.
Allah sevmediği kuluna dert vermez. Çünkü dert davettir. Sizi kendine çağırıyor.
No looking back, no turning round.
İbnü'l-Arabî Hazretlerinin o muhteşem tespitiyle bitirelim.
The thrill of life is what we found.
O, seni kendinden mahrum etmek için değil, kendine mahrem yani yakın etmek için dünyadan kopardı.
We race the sun, no time to stray, burning bright, we light the day through the fire,
Şimdi o kopuşun acısını değil, vuslatın, kavuşmanın heyecanını yaşayın. Gözyaşlarınızın her damlası yarınki cennet bahçenizin can suyudur. Başınızı dik tutun, kalbinizi ferah tutun. Çünkü siz, alemlerin Rabbi olan Allah'ın muhatap aldığı, üzerine titrediği ve büyük bir lütuf hazırladığı o özel ruhsunuz. Karanlık bitti, güneş doğdu. Artık uyanma ve bu lütfu kucaklama vakti.
rhythm all the way.
Allah hepimize bu işaretleri hakkıyla anlamayı, o zorlu imtihan tünellerinden sağ salim geçmeyi ve sonunda rızasına, o büyük lütfuna ermeyi nasip etsin. Yolunuz açık, yükünüz hafif, lütfunuz bol olsun. Dualarda buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.